Ali hayatım yeter ama artık ya, yeter. Bırak şu sporu artık, bırak. Markete gitmen gerekiyor, evde hiçbir şey kalmadı, markete gitmelisin Ali. Ya Bahar defol git ya, spor yaparken rahatsız edilmeyi hiç sevmiyorum, bilmiyorsun sanki. Rahatsız etme beni, spor yapıyorum. Iı, bas Ali bas bas. Ya manyak mısın ya, hamile halimle ben mi gideyim markete ya, hamileyim, bebeğimizi taşıyorum zaten ben. Valla dediğim gibi ben hiçbir yere gidemem. Benim spor yapmam, iyice kaslı olmam lazım. Ee, bas Ali. Hay sana da sporunu da şimdi, tamam ya tamam ben giderim. Lanet olsun seninle evlendiğim güne. Manyak mıdır nedir ya, manyak mıdır nedir? Oh be, sonunda gitti. Rahat rahat sporumu yapacağım. Aa, üç yüz on beş, üç yüz on altı, üç yüz on yedi, üç yüz on sekiz. Aa, zaten çok kaslıyım. İyice kaslı olacağım. Bu şehrin en kaslısı ben olacağım. Evet, kaslı Ali. Ay of, çok da zorlanıyorum ya. Çok zorlanıyorum. Bebeği taşıyorum yani. Yürümekte çok zorlanıyorum. Ne yapacağım ben? Keşke Ali spor yapmak yerine yardım etseydi bana. Ne yapayım ya? Yapacak bir şey yok. Ah Ali ya, ah, niye böylesin sen ya? Niye böylesin? Niye ya? Of ya, ne olurdu ki yardım etsen. Tek işi gücü spor yapmak ve yemek yemek. Bebeğimizin doğumu çok yaklaştı. Her an doğabilir. Bu hala spor yapıyor, yemek yiyor. Tek dertleri bunlar yani. Çok saçma. Aman neyse, bir an önce şu markete gideyim, alışverişimi yapayım artık. Sonra eve gidince Ali ile konuşurum. Artık bir kendine gelsin, kendine gelsin. Evet, ağırlık kaldırmam bitti. Biraz da mekik çekeyim. He. Şöyle biraz da karın kaslarımı çalışayım. Baklavalarım çıksın ya. <laughs> Ulan bayılıyorum spor yapmaya ya, bayılıyorum. Spordan daha önemli hiçbir şey yok benim için. He. Ay çok yoruldum ya, çok yoruldum. Bir sürü şey aldım. Çok da ağır bunlar. Of, bir ağırlık çöktü ya, ne oluyor? Çok fena ağrım var. Neyse dayanabilirsin Bahar, dayanabilirsin.
He Bahar dur bekle, nereye gidiyorsun Bahar? Ne haber, nasılsın, nasıl gidiyor hayat Bahar? He? Keyfin yerinde mi?
Ya Kerem komiserim, çok konuşmak isterdim, muhabbet etmek isterdim de biraz ağrım başladı. Bir an önce eve gideceğim, ellerimdekiler de çok ağır yani. Market alışverişi yaptım da onları eve götüreyim. Çok fena ağrım başladı, ondan yani hemen gitmem lazım, kusura bakma.
İyi de Bahar, madem bu kadar ağırlar Ali niye sana yardım etmiyor he? Ali nerede? O niye gelmedi? İşi mi var? Hamile kadını niye tek başına bu kadar eşya taşıttırıyor he?
Sorma Kerem komiserim, neymiş, spor yapıyormuş, sporu çok önemliymiş, gelemezmiş ya. Of, iyice ağrı bastırdı, ne oluyor ya?
Yok yok Bahar, olur mu hiç öyle şey? Sen ver bakayım bana o elindekileri, ben taşıyayım, olmaz yani.
Ay gerçekten mi Kerem komiserim, gerçekten çok makbule geçer, buyur al.
Ne demek canım, lafım olur, hadi yürü gidelim bakalım, hadi gel bakalım benimle gel.
Ay ne oluyor, bana bir şeyler oluyor. Aa, bir fenalaşıyorum. Aa.
Bahar, Bahar ne oluyor, iyi misin? Sana diyorum Bahar.
Hiç iyi değilim Kerem komiserim. Ali'yi çağır acil.
Neden, ne oldu?
Doğum vaktim Geldi.
Tamam madem sen bekle burada, hemen Ali'yi alıp geliyorum. Ali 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 neredesin Ali? Ali çabuk gel. Acil gelmen lazım Ali, acil. Çabuk gel benimle, çabuk.
Oo Kerem komiserim, benim için yiyecek falan içecek mi aldın? Teşekkür ederim. Ben de kurt gibi acıkmıştım. Sporum da bitmek üzereydi. Çok sağ ol yani, çok sağ ol. Çok acıkmıştım. Teşekkür ederim. Şimdi bir güzel yerim onları.
Ya ne saçmalıyorsun Ali, hemen gel hemen, hastaneye gitmeliyiz. Bahar doğum yapacak, doğum vakti geldi. Bebeğin doğmak üzere, bebeğin olacak Ali, hadi bir an önce hastaneye gitmeliyiz. Bahar bayıldı.
Hay Allah'ım ya, bu bahar da tam zamanını buldu. Ne güzel spor yapıyordum, daha bitmedi ki sporum. Gidemem ben hastaneye falan. Sen git Kerem komiserim işte, sen git. Aldıklarını da bırak, ben onları yerim şimdi.
Ya Ali manyak mısın sen, geri zekalı mısın oğlum? Çocuğun doğacak, karın bayılmış yolda, sen hala spor diyorsun, hadi herhal hastaneye derhal.
Of ya of, tamam alacağın olsun Bahar ya. Bir beş on dakikada dayanamadım bebeği doğurmak için, of. Şükür Ali şükür, sporunu bıraktın beni hastaneye getirdin ya. Allah'ım yarabbim ne spormuş ya, bebeğimiz doğacak hala tek derdin spor. Göstermeyeceğim bu gidişle bebeğimizi sana, göstermeyeceğim. Vallahi Bahar yani benim bebeğim de benim gibi kaslı olmak zorunda. Eğer kaslı olmazsa onu evlatlıktan reddederim zaten, babası olmam onun.
Ali manyak mısın ya, manyak mısın sen, iyice kafayı yemişsin bu sporla ya. Vücudunu yapmışsın ama beynini de eritmişsin yani, sadece vücudunu geliştirmişsin, kafanı hiç geliştirememişsin.
Arkadaşlar fakir çok üzgün, kimsenin onu sevmediğini düşünüyor. Hadi fakiri sevdiğimizi gösterelim. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorumlara da fakiri sevdiğimizi yazalım. Böylelikle fakir daha fazla üzülmez ve onu sevdiğimizi anlar. Hadi arkadaşlar gösterelim fakire sevgimizi.
Artık boşaltabilir misiniz burayı? Birazdan doğuma başlayacağız yani artık. Defolun gidin ya, defolun.
Lan doktor benimle adam akıllı konuş, kaslı Ali'yle adam akıllı konuş lan, çok kötü yaparım seni, kafanı kırarım. Sen benim kaslarımı görmüyorsun herhalde, görmüyorsun.
Şey görüyorum görüyorum, şaka yaptım, tamam şaka. Lütfen burayı boşaltabilir misiniz? Doğuma başlayacağız da karınızın iyiliği için diyorum.
Neyse çok konuşma, bebeğim de benim gibi kaslı olacak değil mi doktor? Gideceğiz şimdi, sen onu söyle.
Ya kaslı Ali nasıl olsun yani, çocuk doğduğu gibi nasıl kaslı çıksın, imkanı yok, onun da vücut çalışması lazım senin gibi.
Ben diyeceğimi dedim, ona göre çok kötü yaparım seni, yürü Kerem komiserim gidelim.
Ali sakin olsana ya, doktorun üstüne çok gidiyorsun oğlum. Adam çocuğunu doğuracak yani, sana iyilik yapmaya çalışıyor yani. Aslında tabii işi de bu ama olsun yani, niye üstüne gidiyorsun, panik yapacak adam.
Hayır yapmayacak, kafasını koparırım onun böyle pat pat, yumruklarımın tadına bakar, döverim onu döverim, yapmayacak Kerem komiserim.
Of Ali of, sen kafayı yemişsin kasla sporla, neyse ne diyeyim yani, İnşallah bebeğin çok sağlıklı doğar.
Bir de kaslı. Hadi doktor, daha fazla dayanamıyorum, bir an önce yapalım şu doğumu.
Ya Bahar Hanım, eşiniz çok anlamadı, kaslı Ali beni anlamadı ama bebeğiniz kaslı doğmayacak biliyorsunuz değil mi?
Ay biliyorum tabii, öyle saçma şey mi olur zaten, bebek dediğin kaslı mı olur, ben istemiyorum kaslı bebek falan.
Şimdi bu kaslı Ali beni dövmesin ama.
Bir şey olmaz doktor, bir şey olmaz, sen yap doğumu hadi artık ya, hadi bebeğime kavuşmak istiyorum.
E peki madem başlayalım doğuma.
Neyse Ali'cim benim işlerim var yani, hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Allah analı babalı büyütsün şimdiden, hadi görüşürüz görüşürüz. Yok yok, bu Ali gerçekten kas yapmakla kafayı yemiş, manyak ya manyak. Bir an önce uzaklaşayım şundan.
Kaslı Ali Bey, size çok kötü bir haberim var efendim, çok kötü. Çok üzgünüm, ben elimden geleni yaptım.
Bu da ne demek doktor, ne diyorsun sen, ne diyorsun, ne demek elimden geleni yaptım, ne oluyor? Bahar'a, kaslı bebeğime bir şey mi oldu? Cevap versene be adam.
Her şey çok iyi gidiyordu fakat doğum da çok başarılı geçti ama...
Eee? Lan ne, ne bir şey mi oldu, bir şey mi oldu?
Şaka şaka, hiçbir şey olmadı. Nur topu gibi bebeğin oldu. Aynı sana benziyor, aynı sana benziyor. Doğum çok başarılı geçti. Gelebilirsin içeri.
Lan gerizekalı doktor, komik mi bu? Aptal seni ya, aptal.
Aa, şaka yapayım demiştim. Aa, eli de ne ağırmış. Aa.
Canım ailem benim, canım ailem, iyisiniz oley. Bahar hayatım, gözümüz aydın, çok güzel bir bebeğimiz oldu. Oğlumuz çok tatlı, çok, şuna bak. Aynı bana benziyor, bana benziyor. Canım oğlum benim, canım oğlum. Arkadaşlar bebeğim çok tatlı değil mi? Lütfen yorumlarda yazın, çok tatlı değil mi bebeğim arkadaşlar? Ay Ali oley oley, oğlumuz oldu, oğlumuz. Çocuğumuz kaslı değil diye yani onu evlatlıktan reddetmeyeceksin herhalde değil mi? Şaka yaptın. Yok ciddiydim Bahar da, merak etme, şimdi kaslı olmasa bile çok kaslı olacak. Ben onu aynı kendim gibi çok kaslı yapacağım, merak etme sen. Hay Allah'ım, delireceğim delireceğim. Merhaba baba, merhaba. Sizi çok seviyorum, hadi evimize gidelim. Canım oğlum benim, canım oğlum, merak etme, şimdi gideceğiz evimize, gideceğiz. Biz de seni çok seviyoruz. Ay evet, hadi gidelim evimize artık, bir an önce, çok yoruldum. Ay ben çok yoruldum ya, çok yoruldum. Biraz yatıp dinleneceğim Ali, bebeğimize iyi bak, tamam mı? Bak sakın spor falan yok, kaslı yapmaya çalışma çocuğu, tamam mı? Uyuyorum ama duyarım yani, burada spor yaparsanız duyarım sizi, çok kötü yaparım seni, tamam mı Ali? Tamam var, tamam, merak etme. Hadi oğlum gel dışarıda biraz gezelim. Anne de uyusun dinlensin, spor yapmayacakmışız zaten, hadi gel. Oğlum hadi gel, gidiyoruz gidiyoruz. Nereye gidiyoruz babacığım, nereye gidiyoruz? Ben evde durmak istiyordum. Olmaz oğlum, evde duramayız duramayız. Sana spor yaptırmam lazım. Evde anne spor yaptığımızı duyar, bize kızar, izin vermez. O yüzden spor salonuna gidiyoruz. Evet, spor salonunda yapacağız sporumuzu, evde yapamadığımıza göre. Hadi oğlum gel gel oğlum, gel canım oğlum benim. Bak spor salonu burası. Burada spor yapacağız işte. Ama babacığım annem bana kızacak sonra, kızacak diyorsun sen de. Annemi kızdırmak istemem, spor yapmam şart mı?
Oğlum sen de baban gibi çok kaslı olmak istemiyor musun? İstemiyor musun he? Erkek adam dediğin benim gibi kaslı olur. Seni de çok kaslı yapacağız oğlum. E istiyorum tabii ki babacığım, istiyorum. Hadi gidelim spor yapayım o zaman. İstemez olur muyum? Hadi ben de senin gibi çok kaslı olayım oley. Ali ne yaptın sen oğluma, ne yaptın? Bu haline bu çocuğun ne yaptın sen, ne yaptın? Nasılyım ama anne, bak babam gibi çok kaslı oldum çok. Harikayım değil mi? Ben dedim sana Bahar, bizim bebeğimiz de çok kaslı olacağım dedim. Bak oldu işte, nasıl çok kaslı oğlumuz değil mi? Harika bir kaslı bebeğimiz oldu. Ya bu ne böyle, sen buna bebek mi diyorsun? Ne yaptın sen benim güzelim tatlı masum bebeğime ya? Ne yaptın? Bu ne böyle, gorile benzemiş aynı. Ah oğlum ah, neden babana kandın? Niye kendini kaslı yaptırdın bu yaşta? Of! Ulan Ali, ulan Ali. Oğlum Bahar, erkek adam dediğin kaslı olur, kaslı. <laughs>